yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her bir yana, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
İyi ki yirmi üç Nisan var. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Okuyup öğrenerek koşacağız ileri. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün ne mutlu bize. Haydi hep gülsenize. Müjde denize. Geldi yirmi üç Nisan. Sokaklar dolu bayrak. Yollara kullanmış tak. Şöyle bir etrafa bak, geldi yirmi üç Nisan.
Atatürk armağan etti bu mutlu günü bizlere. Kutluyoruz yirmi üç Nisan'ı her sene sevinçle. Şiir okuruz, dans ederiz. Bütün çocuklar bir arada. Her şey için teşekkür ederiz Yüce Atam biz sana.
Dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bugün yirmi üç Nisan, nasıl sevinmez insan. Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan, Millet Meclisi kurduk. Düşmanı, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. yirmi üçü gelince Nisan döner şölene, şenlik olur bu dünya. Ne, çocukların sesiyle olsun bayram hediye dünyada her çocuğa. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun bütün çocuklar. Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her, her yıl çocuklar Sevinçle, egemenlik neşe hep verirse el ele.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün, çocuk bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça ün.
Ülkemizdeki ve dünyadaki çocuklara armağan etti bu bayramı. Başka hangi dünyada var çocuk bayramı? Keşke bizimle olsaydın, bizimle yaşasaydın. Baktıklarımla bizimle olacaksın. Kalbimizde yaşayacaksın. Yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın Cumhuriyet.
Bugün yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan. Sevinelim coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
Tüm çocuklara yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.